Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir termos tanıtacağım. Bu termosu Stanley termosla kıyaslayacağız. Hep beraber sonuçları görelim. İsmi D.kadı diye geçiyor. Belli ki Çin menşeili. Tam olarak isminin açılımını bulamadım. Çok da ismine, markaya takılmadan termosun özelliklerini test edeceğiz. Bu termos 3 litre tam bir fiyat performans termosu oldu. Sonuçlara siz de şaşıracaksınız. Şöyle kulplu, içerisi çelik bir bardak bizi karşılıyor. Üzerinde beyaz bir aksam plastik yine çıkıyor. Sevdiğim bir özellik, kapağı tümüyle açmadan şöyle çıt çıt bir şekilde açıp döküm işlemini gerçekleştirebiliyoruz. Kapağı açınca termosun iç yapısını şekildeki gibi görüyoruz. Kapağın iç kısmı yine çelik. İçinde koruyucu bir malzeme vardı. Onu da döküp sizlere şöyle göstereyim. Bu termosu nereden aldığımı soran arkadaşlar olacak. Ben direkt şöyle dışarıda satıcı bir arkadaştan, satıcı bir esnaftan aldım. İnternet satışları da mevcut. İnternetten de alabilirsiniz. Aldığım kişi bana garantisi yok dedi. Zaten çok fazla bir fiyatı yok. Bu 3 litrelik termosu 1000 liraya aldım. Kulp yapısı falan oldukça iyi, tutunca sağlam bir hissiyat veriyor. Görünüşü bomba gibi bir termos. Böyle hemen renk atacak, boya atacak bir yapısı da yok. Şöyle gördüğümüz gibi termos 4 malzemeden oluşuyor. Bu da her zamanki kullandığımız Stanley termos. Şimdi test aşamasına geçiyoruz. İlk olarak Stanley termosa koyduğumuz suyun ısısı 90.8, 90.9, 90.1 arkadaşlar. Hatta bu 91 arkadaşlar. Suyun ısısı 91 şeklinde. Evet, 91.1. Yani testimize 100 derece suda başlamıyoruz. 91 derecede 9 derecelik bir farkla başlıyoruz. Bu termosa da adaletli olsun diye aynı derecede su koymaya çalıştım. Umarım bunda da 91'i yakalarız. 90.1, 90.2. Bunda 0.6 derece eksik başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi 2 saat sonunda iki termosun ölçümlerini yapalım. 2 saat sonunda Stanley termosumuzun ölçümünü yapıyoruz. Pek bir soğuma gerçekleşmemiş. 88'leri gördü. 88.3 arkadaşlar. 2 saat sonunda 88.3 ölçtü Stanley'de. Şimdi diğer termosumuzun ölçümünü yapıyoruz. Bu arada kapak açma işlemlerinde bu termosumuz daha fazla ısı kaybedecek. Çünkü ağız kısmı oldukça geniş. 0.6 eksi farkla başlamıştık.
Arkadaşlar arada neredeyse 2000 TL fark var. Ya da Stanley ucuza bulursanız 1000, 1500 TL fark var diyelim. 87.8 ölçtü arkadaşlar. 87.9, 88 diyelim arkadaşlar buna. Hatta 0.6 ekleyebiliriz. Şimdilik Stanley birkaç derecelik farkla önde götürüyor. Şimdi 7 saatlik, 7,5 saat hatta testimizin ikinci aşamasındayız. Bakalım Stanley termos kaç derece ölçüm verecek? Çay içme, kahve içme, sıcak içme ölçüm derecesi 65 diye tespit edilmiş arkadaşlar. 65'in altındaki değerler pek kabul edilmiyor. Evet, 85'i gördü Stanley. 85 derece ölçüm gerçekleştirdi. Oldukça iyi bir oran bu arkadaşlar. Bakalım diğer termosumuzda da bu oranı yakalayabilecek miyiz? Bu arada arkadaşlar Stanley termostan bir bardağa çay, su dökmek için kapağı tümüyle açmanız gerekiyor. Bu termosta o yok. Kapaktaki düğme ile suyu dökebiliyoruz. Bu sayede soğuma derecesi düşüyor arkadaşlar. Daha uzun süre sıcak tutabiliyor. 48 saatlik bir ölçümde neredeyse 2 derece, 3 derece belki daha fazla fark ettirebiliyor. Bunları da göz önüne alalım. Evet, 83 dereceyi gördü. 83,5, 83.8 aslında bu orana 0.6 farkı da eklemeyi unutmayalım. Yani çok bir fark yok. 84 diyelim biz bunu arkadaşlar. Neredeyse başa baş gidiyor. Yani bu termosu şimdilik beğendim arkadaşlar. Umarım uzun ömürlü bir termos olur. Bu değerler benim için yetiyor. Testimize devam ediyoruz. 17.30-18. Saatteyiz. Yine ilk olarak Stanley termosumuzu ölçüyoruz. Bu bayağı uzun bir süre. Eğer ki termos da 48 saat sıcak tutacağını iddia etmiş. Bizim için değer 65 derecedir. 48 saat sonra 65 derecede tutuyorsa yani söylediği reklamını sonuna kadar hak ediyordur. Yani bir 55 derecede iş görüyor. Evet, Stanley gerçekten farkını konuşturuyor. 75'leri gördü. 75.8. Evet, Stanley 76'yı gördü. Stanley termosumuz 18 saat sonunda 76 derecelik bir ölçümle karşımıza çıkıyor. Hatta 76.2 bandında devam ediyor. Evet, değişmiyor. Diğer termosumuzun ölçümünü yapıyoruz. Gerçekten şimdi merak ediyorum çünkü 17-18 saat basit bir süre değil.
Evet arkadaşlar, bu 70 rakamlarını bu termosta görmek gerçekten şaşırtıcı. Ben bu kadar iyi değerler göstereceğini tahmin etmemiştim. Çünkü fiyatı ortada. Yani Stanley termos alacağınıza bundan 2,5 tane termos alabiliyorsunuz. 72.7 derece verdi. 73 diye bunu kapatalım. 0.6 farkı unutmuyoruz. Bir de arkadaşlar bu değerler hani biz 90 derecede ölçtük. Artı 10 derece 100 derece su koymuş olsaydık şu an 74 değil de bunlar 84 dereceleri görmüş olacaktı. Bunları da unutmuyoruz. Yani her iki termosu da yermeyelim. 24 saat sonunda Stanley termosumuz nasıl bir değer verecek? 66, 67, 68, 69'ları gördük. 70'lere çıktı. 72'leri gördük. 73 gayet iyi bir değer. Evet, 73.3 ile kapattı. Diğer termosumuza geçelim. Bakalım 24 saat sonra diğer termosumuz nasıl bir değer verecek? Ben de çok merak ediyorum. Az buz bir rakam değil, tam bir gün. Termos ne kadar dolu olursa o kadar uzun süre sıcaklığını muhafaza eder arkadaşlar. Büyüklüğü de bu oranı tetikler. Ne kadar büyükse o kadar uzun süre sıcak kalır. 68'i gördük.
68.8, 68.9, 69.3. Buna biz 70 diyelim arkadaşlar. Çünkü 0.6 derece farkla başlamıştık. Bu da 70 dereceleri gördü. Neredeyse Stanley ile kafa kafaya gidiyor. Çok düşük bir fark var. Fakat yüksek bir fiyat farkı var. Şimdi 29 saatin sonunda Stanley termosumuzun ısısını ölçüyoruz. Evet, Stanley 66, 67, 68'leri gördü. Bu arkadaş soğutmayı sevmiyor gerçekten. Efsane bir termos. Evet, 69 dereceleri Stanley ile 29 saatin sonunda yakaladık. 69.1 ile Stanley termosumuzu ölçtük. Diğer termosumuzun ölçümünü yapalım. Evet, gerçekten merak ediyorum. Çünkü deli dehşet bir rakam. 29 saatin sonunda bakalım kaç derece ölçecek. Hep 3-3,5 Stanley'in gerisinde gidiyor. Evet, 61'leri gördük. 64'ü de gördük.
64.7 arkadaşlar. Bunun üzerine 0.6'lık bir farkı da ekliyoruz. Hatta 64.8, 65.5 gibi bir ölçüm verdi 29 saatin sonunda. Ve suyumuzu da tekrar hatırlatalım. İlk koyduğumuzda 100 derece değildi. Zaten 100 dereceyi kolay kolay yakalayamıyoruz. 91 dereceydi. Buna rağmen 29 saatin sonunda bu değerleri gösterdi. Evet, şimdi 46 saat sonra tekrar ölçüme bakıyoruz. İşim olduğu için 2 saat erken baktım arkadaşlar, mazur görün. 56, 57, 58, evet 59 diyelim arkadaşlar. Stanley 48, 46 saat sonunda 59 ölçtü. 91 derece ile koymuştuk. Yani neredeyse 65'i gördü. 48 saat sıcak tutar ünvanını kesinlikle hak etti. Diğer termosumuzda 51'i gördük. 52'leri gördük. 53.8 arkadaşlar, 53.9, 54 diyelim, 0.6 sapma vardı. 54.6 üzerine 9 dereceyi ekleyince bu da kendi ünvanını hak ediyor. Stanley ile arasında çok fazla bir fark yok. Yalnız litre olarak fazla olduğu için Stanley'den uzun süre sıcak tutması gerekiyordu. Stanley daha başarılı oldu. Fakat fiyat performans olarak ve litre olarak ve kullanış olarak Stanley'den daha üst.